Kuzeybatı Türkiye'nin Ege kıyısında yer alan Dalyan, Çanakkale iline bağlı Geyikli yakınlarında sakin bir sahil köyüdür. Işıl ışıl parlayan Çanakkale Boğazı'na bakan Dalyan, doğal güzelliği, tarihi dokusu ve huzurlu yerel atmosferiyle, kalabalık tatil beldelerinden uzaklaşmak isteyen ziyaretçileri kendine çekmeye devam ediyor. Dalyan ve çevresinin tarihi antik çağlara kadar uzanır. Köye sadece kısa bir mesafede, bir zamanlar gelişen bir Roma limanı ve önemli bir ticaret ve ulaşım merkezi olan Antik Alexandria Troas kenti yer alır. Bu kentin kalıntıları hala deniz kenarında ayakta durmakta olup, eski limanın izleri açıkça görülebilmektedir. Bir zamanlar görkemli olan bu liman, günümüzde sessiz ve dalgaların hafifçe çarptığı bir yer haline gelmiş olsa da, bölgenin klasik dönemdeki önemine dair ipuçları verir. Aziz Pavlus'un da ziyaret ettiği Alexandria Troas, Roma İmparatorluğu'nun yeni başkenti olarak düşünülen yerlerden biri olmuş, ancak sonunda Konstantin, Bizans'ını tercih etmiştir. Daha yakın geçmişe geldiğimizde, Dalyan sahilinde 20. yüzyılın başlarında inşa edilmiş iki beton siper kalıntısı göze çarpar. Bu küçük beton sığınaklar, Türkiye'nin kıyı savunma sisteminin bir parçası olarak Çanakkale Boğazı girişini gözlemek amacıyla yerleştirilmiştir. Bugün ise deniz meltemi ve güneşte yavaş yavaş aşınan, jeopolitik gerginliklerin yaşandığı bir dönemin sessiz tanıklarıdır. Antik kalıntıların batısında, Dalyan'ın küçük limanı yer alır. İlk olarak 20. yüzyılın ortalarında inşa edilen bu liman, mütevazı boyutuna rağmen köyün kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır. Halen aktif olarak kullanılan bu çalışma limanı, her sabah taze deniz ürünleriyle dönen balıkçı teknelerine ev sahipliği yapar. Taş iskele, hakim rüzgarlardan koruma sağlar ve akşam yürüyüşleri için popüler bir yerdir. Ziyaretçiler burada balıkçıların ağlarını onardığını veya günün avını boşalttığını izleyebilir. Limanın halen kullanılıyor olması, Dalyan'ın bugünkü yaşamıyla denizcilik geçmişi arasında bir süreklilik hissi yaratır. Dalyan'ın doğal çevresi de en az tarihi kadar etkileyicidir. Sahilin hemen arkasında, mevsimsel olarak algler ve tuz yoğunluğu nedeniyle pembe renge bürünen küçük bir göl yer alır. Bu eşsiz su kütlesi, özellikle sıcak yaz aylarında, uygun koşullarda parlak bir pembe tonuna dönüşebilir ve çevredeki mavi deniz ve altın sarısı kumlarla çarpıcı bir tezat oluşturur.
Fotoğrafçılar ve doğa tutkunlarının favori noktalarından biri olan bu göl, manzaraya sürpriz bir renk katmaktadır. Göl oldukça sığdır ve en derin noktası sadece 1 metredir. Dalyan'da her biri kendine özgü özellikler taşıyan iki ana plaj bulunur. Sağ tarafta, beton siperleri geçtikten ve bir dizi yazlık evin ardından, ince kumlarla kaplı ve huzurlu bir atmosfere sahip uzun bir plaj uzanır. Plajın bazı bölümleri özel mülklere komşu olsa da büyük kısmı erişilebilir durumdadır ve yüzmek ya da sessizce güneşlenmek için idealdir. Liman duvarının sol tarafında ise ikinci plaj yer alır. Bu alan, Antik Alexandria Troas limanına daha yakın olup, daha engebeli bir yapıya ve daha doğal bir görünüme sahiptir. Genellikle gündüz saatlerinde daha sakin olur, ancak gün batımına doğru yavaş yavaş ziyaretçileri çekmeye başlar. Mütevazı büyüklüğüne rağmen Dalyan'da birkaç kafe ve restoran bulunmaktadır. Bu işletmelerin çoğu deniz kenarına yakın yolda sıralanmıştır. Akşamları, hem yerel halk hem de ziyaretçiler burada bir araya gelir, taze deniz ürünleri, mezeler ve geleneksel Türk yemekleri eşliğinde keyifli zamanlar geçirilir. Ortam samimi ve rahattır, ızgara balık kokusu ve sohbet sesleri, ılık akşam havasına karışır. Çocukların su kenarında oynadığı, büyüklerin ise arkadaşları ve aileleriyle uzun yemekler eşliğinde vakit geçirdiği manzaralar sıkça görülür. Geyikli yakınlarındaki Dalyan, tarih, doğa ve köy hayatının uyum içinde bir arada yaşadığı bir yerdir. Antik limanı, savaş kalıntıları, çarpıcı Pembe Gölü ve rahat sahil atmosferiyle Çanakkale kıyısının hala keşfedilmemiş noktalarından biridir. İster yüzmek, ister deniz kenarında sakin bir yemek yemek, ister geçmişin katmanları arasında dolaşmak için gelin, Dalyan şehir hayatından uzaklaşmak isteyenler için unutulmaz bir kaçış sunar.